Merhabalar, hoş geldiniz. Menajerimi Ara on yedinci bölüm birinci fragman analiziyle karşınızdayım. Öncelikle Serkan'dan bahsetmek istiyorum. Herkesi kendi ajansına geçirmesi sıkılı artık. Zaten böyle giderse Ego Ajans batabilir. Dizinin devam etmesi için toparlayacaklardır fakat nasıl olacağı hakkında henüz bir fikrim yok. Serkan her geçen bölüm Ego Ajans'tan en az bir kişiyi Berlin'e alıyor. Tabi bu da Ego Ajans'ı etkiliyor. İlk başlarda Serkan'ı sevmiştim ama şu anda nefret ettiğimi söyleyebilirim. Onun dışında Jülide ve Çınar sahneleri çok keyifliydi. Ve şu köstebek konusu hakkında da konuşmak istiyorum. Bence ileriki bölümlerde Peride'nin farklı planları sayesinde köstebek ortaya çıkacaktır. Ama bu konu daha ne kadar uzayacaktır onu bilemiyorum. Köstebek on yedinci bölümde de ortaya çıkabilir, yirminci bölümde de ortaya çıkabilir. Ve arkadaşlar bu bölüm Dicle ile barış olacağı kesinleşti neredeyse. Ben Dicle ile Emir'in olmasını isterdim fakat olmadı maalesef. Son olarak ön izlemede dikkatimi çeken bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bence arkadaşlar Serkan Kıraç'ın kızının Dicle olduğunu biliyor. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Bay bay.